Merhaba sevgili çocuklar, KEV Uluslararası Dijital Platformu'na hepiniz hoş geldiniz. LGS'ye sayılı günler kala LGS'de çıkması muhtemel harika sorular çözmek için sizlerle birlikte deneme sınavından seçtiğimiz güzel soruları çözmeye başlayalım. Hadi hep birlikte bakalım. Aşağıda aynı renkli kartların üzerinde aynı sayıların yazılı olduğu 4 farklı renkteki kartlar ile bu kartlardan kaçar tane olduğu verilmiştir. Ela bu kartlardan bir kısmını alıp üzerinde yazan sayıları topladığında 32,21 ondalık sayısını elde etmiştir. Buna göre kalan kartların üzerinde yazan sayıların toplamı kaçtır? Sevgili çocuklar, burada verilen bütün kartların ederinin kaç olduğunu öncelikle bulmam lazım. Burada 10 üzeri 1 nedir? 10'dur. 10'dan kaç tane var? 5 tane. O zaman bunların değeri kaçtır sevgili çocuklar? 10 çarpı 5'ten 50'dir. Daha sonrasında 10 üzeri eksi 1'den 3 tane, 10 üzeri 0'dan 4 tane. Sevgili çocuklar, 10 üzeri 0 buradan 1'dir. 1'den kaç tane var? 4 kart var. O zaman 4 çarpı 1'den 4 eklerim. Daha sonrasında 10 üzeri eksi 1. Sevgili çocuklar, bu nedir? 0,1'dir. 0,1'lik karttan kaç tane var? 3 tane. O zaman artı 0,3'tür. Daha sonrasında şimdi bunları kullandım. Geriye ne kaldı? 10 üzeri eksi 2. Sevgili çocuklar, 10 üzeri eksi 2 nedir buradan? 0,01'dir. Bundan kaç tane var? 3 tane. O zaman hemen ekleme yapıyorum. 0,03'tür. Sevgili çocuklar, bunların toplamı ise kaçtır? Hemen toplayacak olursam 54,33'tür sevgili çocuklar. Benim toplam kartlarım bu. Ben ne yapmışım? 32,21 ondalık sayısını elde etmişim. Geriye kalan kartların toplamı. O zaman benim yapmam gereken işlem şudur. 54,33'ten 32,21'i çıkartacak olursam 3'ten 1 çıktı 2, 3'ten 2 çıktı 1, 4'ten 2 çıktı 2, 5'ten 3 çıktı 2, 22,12'dir. Cevabımız B seçeneğidir. Umarım sorumuz anlaşılmıştır. Mantığı gayet basit ve yapılabilir bir soruydu. Herkesin yaptığını düşünerek iyi çalışmalar diliyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.